kırk dört Tabak Aşk programına katılan izleyicilerimiz sevdikleri için sürpriz yemekler hazırlamaya devam ediyor. Bu haftanın program konuğu Gülben Yılmaz, erkek arkadaşına hazırlayacağı yemekler için Elif Tapan'la birlikte mutfağa giriyor. Değişik bir menü hazırlayan ikili sürpriz yemek için tüm hazırlıkları tamamlıyorlar.
Whiz on past, miss my head, left turn, watch the crimson flow. Brother man on the floor, ching, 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 let the dollars go.
Sevdiklerini şaşırtmayı sevenlerin programı kırk dört Tabak Aşk, Cumartesi saat on birde World Travel Channel'da.
I heard him shouting.